Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Poyraz, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün beş bin T L ile geldim karşınıza. Bunun bin altı yüzünü sizlerle birlikte sallıyorum. Şansımız da bol, kazancımız da bol olsun. Utandırma bizi, güzel bir şekilde başlayıp güzel bir şekilde devam etmek istiyorum. Boş geçme. Muzlar, üzümler, yirmide çarpanımız var. Güzel erikler de geldi. Elmaları da karpuzları da aldık. Maviler de geldi. Süpersin abi. Aynen böyle devam. seksen üç katı. yirmi çarpan. Tertemiz oldu. bin altı yüz altmış dört. Bahsimizi tek kalemde aldık. Böyle gidersen çok güzel olur. Rahat bir şekilde devam ederiz yolumuza. on sekiz çarpanımız var. Üzümler de geldi abi. Tertemiz yirmi dokuz otuz katı. beş yüz otuz da buradan bak kâra geçmeye başladık şimdiden. Çok güzel ilerliyoruz. Nazar değmesin. Gerçekten şu an güzel ilerliyoruz. Yani her spinimiz nerede, neredeyse patlıyor. Çarpanlı geçiyor. Yeşilleri yedide bırakmasaydın daha güzel olabilirdi. Erikler. Duy bizi. Gönder o yeşilleri. Aynen böyle. Şimdi bir çarpan diyecektim. yüz çarpan mı? beş bin altı yüz seksen. Tertemiz oldu. Tertemiz oldu abi. Pembeler de geldi dediğim gibi. Arkadaşlar bir yüz çarpan daha mı? <laughs> Sen şaka yapıyor olmalısın. Arka arkaya yüz çarpan geldi. Arka arkaya yüz çarpanlar. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Hiç hızımızı kesmeden devam ediyorum arkadaşlar. Gönder gelsin. Arka arkaya yüz çarpanlar gelsin. Hadi bakalım. Şansımız da bol, kazancımız da bol olsun. Başlar başlamaz artı beşimizi de alıyoruz. Hem de dört şekerle. Hem de dört şekerle. Güzelsin. Gerçekten şu an oyun çok güzel derecede açık diyebilirim. on iki spinimiz var. <clears throat> Daha güzellerini de yapabiliriz. yirmi beş çarpan kaçtı. Yani şu an diyorsunuzdur belki daha ne yapsın Sweet Bonanza. Siz de haklısınız. Daha ne yapabilir? Arka arkaya yüz çarpan. Çok güzel yerlerde geldi. Çok güzel yerlerde geldi gerçekten. üç spinimiz kaldı. altmış iki çarpanı kaçırdık. on iki de kaçtı. yirmi beş yirmi beş zaten kaçıyor, kaçıp gidiyordu. Son spin bir şeyler yapar mısın? Bak burada hiçbir şey alamadık. Son spin. Yani az önce verdin ya, illaki acısını bir yerden çıkartacaksın. Devam abi. bin altı yüze devam ediyorum. Hadi bakalım. Şansımız da bol, kazancımız da bol olsun. Gönder gelsin.
Orası patlayabilirdi. Bak burada bile yedide bıraktım mavileri. Çok güzelsin. Pembe gelir mi? Pembe bekliyorum. Elma da geldi. Pembe bekliyorum. on iki çarpanla beraber geldi. Artı beşi de verdi. Maviler de gitti. Bu senaryoları seviyorum abi. Bu senaryoları seviyorum. Burada bahsimizi çıkarttık diyebilirim. Az önceki elin acısını çıkartabilir miyiz diyecekken mavi indirirsen indirmedi. Erikleri de yedide bıraktı. Mavileri de ama elli çarpan güzel neşe kattı diyebilirim. Hadi kasmadan canım benim, kasmadan güzel bir şekilde. Artı beş alıyoruz burada da. on iki spin. iki bin iki yüz seksen bir. Güzelsin. Elmaların yerine erikleri indirebilirdin oysa ki. <coughs> Daha sekiz spinimiz var. Bak güzel değerlendirebiliriz bunları. Muzlar, maviler. Erikler geldi. Şimdi maviler gelsin. Üzümler geldi. Yine mavi gelmedi. Karpuz geldi. Maviler şimdi geldi. Altının yanında bir destek var mı? Gelmedi ama artı beşi burada alıyoruz. Kaç spin oldu? yirmi beş free spin'e mi gittik biz şimdi? Ne yaptık? on bir spin. İndir bana elmaları. Çok güzel indi. Çarpan nerede? Çarpan bekliyorum. on iki olur canım benim. Teşekkür ediyorum. Eriklerle yeşiller de gitti. Sen ne yapıyorsun ya? Oyun gerçekten çok güzel derecede açık arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Geldikçe geliyor. Daha on spinimiz var. Daha on spinimiz var ya. yirmi kaçtı. Hadi kaçırma. O güzel çarpanları kaçırma. Gelsin abi gelsin. Hepsi gelsin. Hepsi gelsin. yirmi çarpan bak yine kaçtı. <laughs> Şaka gibi. Onları kaçırmasa var ya. Bak buraya gelse mesela o yirmi çarpanlar yeşil geliyor mu? Yeşil bekliyorum. Yeşil bekliyorum. Hala bekliyorum ve yeşil o geliyor ama çarpan hala yok. Çarpan vermedi. Yani o boşa giden çarpanlar böyle yerlerde gelse çok daha güzel olacak ama Sweet Bonanza işte illaki bir aksilik çıkartmak zorunda. Güzel aldık arkadaşlar. beş bin alıyoruz buradan. on yedi bin yedi yüzü bulduk. Hız kesmeden devam ediyorum bin altı yüzlük spinle. Güzel oluyor. Gerçekten bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Gönder gelsin. Artı beş alıyoruz burada.
Pembeler gelir mi? Gelmedi. Gelmesin abi. Sağlık olsun. Hiçbir şey diyemem yani ben. Yani ama dediğim gibi şu yirmi çarpanları on beş yani boşa gönderme abi. Buralara gönder mesela. İndir muzlarla mavileri bana. İkisini de vermedi. Ufak bir çarpan verdi. Görüyor musunuz? Yani o yirmi çarpan gelseydi daha güzel olurdu. Olsun bakalım. Bir şekilde acısını çıkartacak bizden ama nasıl çıkartacağını bilmiyor. Bir spinimiz kaldı. Sadece beş yüz aldık şu ana kadar. Son spin. Bahsimize bile yaklaşamadık burada. Olsun. Hiç sorun değil abi. Devam abi. bin altı yüzde devam ediyorum. Böyle bir kar yok ya. Güzel abi. Tertemiz. Keyfim yerinde. Gönder gelsin hadi bakayım. Muzlar, üzümler, erikler, maviler. on da çarpan verdi güzelinden. Yanına bir destek verir mi çarpan olarak? elli dokuz katı. beş yüz doksan iki. altı yüz alıyoruz abi buradan. Kaldı sekiz spin. yirmi yedi çarpan kaçtı. Bahsettiğim çarpanlar onlar işte. Boşa gidiyor. Gerçekten boşa gidiyor. yedi yüz yirmi. Güzel bir çarpan bekliyorum buraya. Yapma, mavileri bile yedide bıraktın. İndir üzümleri, muzları. Sen şaka yapıyorsun. Nasıl indirmiyorsun bunları ya? Dediğim gibi illaki bir yerde acısını çıkartacak da nasıl çıkartacağını bilmiyor. Bu arada artı beşi aldık. on çarpanla geldi. üç yüz de buradan aldık. Güzel güzel. bin dört yüzü gördük. Üzümler öyle kaldı. beş spin kaldı bak. Hadi güzel bir şeyler yap buraya. elli çarpan geldi. Bir tane mavi istiyorum senden. Erik, erik ne alaka? Karpuzlar bile yedide. Yani orada bir mavi vermedin. Bir mavi versen daha da yükseklere uçabilirdik gerçekten. Karpuzlar. Maviler geldi burada. on çarpanın yanına destek var mı? Destek vermedi. Destek vermedi. Vermesin bakalım. Son spin. Son spinde boş geçti. on yedi bin dört yüz doksan beş. Bir el daha oynuyorum arkadaşlar. Şansımız da bol, kazancımız da bol olsun diyelim.
yirmi çarpanı şimdi yakaladık. Erikler, muzlar. Maviler eksik kaldı. Bahsimizin yarısını tek kalemde çıkarttık burada. Daha sekiz spin. Erikler gelse yeşiller gelecek. İkisi de yedide kaldı. beş spinimiz var. Maviler patladı. Üzümler, muzlar gelsin. Yani her zaman her istediğimiz olmuyor ne yazık ki. Ama gelmese de keyfi bilir. Ben alacağımı almışım zaten. on iki çarpı on iki. yüz kırk dört de buradan aldık. Karpuzlar patladı. on çarpan geldi ama devamı yok. Komboların devamı olsa daha güzel olabilir. Pembeler güzel gözüktü gözüme ama olmadı. Karpuzlar, muzlar. bin üç yüz aldık abi. bin üç yüz aldık. on yedi bin iki yüz yirmi dokuz arkadaşlar. Çok güzel bir karımız var. Daha fazla zorlamayı düşünmüyorum. Benden bugünlük bu kadar. Oynadığım siteleri açıklama kısmına bırakıyorum. Gönül rahatlığıyla sıkıntısız bir şekilde oynayabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum.